Merhaba çiçek sever dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemdeki bu güzellikleri sunacağım. Bu güzelliğin adı çuha. Ve farklı renkleri. Sümbül, sardunya, sardunyanın tomurcuklanmış hali yakında açacağa benziyor inşallah. Bu yapraklarındaki farklı renk değişimi kışa dayanıklılığını gösteriyor. Soğukta donda yine de ben buradayım diyor. Harika. Çiçeklerimin içerisinde en çok sardunyalarım mevcut. Ve sardunyalar kışa dayanıklı olduğu için çok seviyorum. Vazgeçilmez çiçeklerim arasında. Ya Sedum palmeri. Sana ne demeli güzelliğim, sen de çok harikasın. Buz çiçeği, pilea, kış ortancası, şeker begonyası, aloe vera, yuka, kalanşo, uyku çiçeği, kış ortancası. Kış ortancasının açmış çiçekli halini göstereyim sizlere. Kışın çok daha güzeldi. Çiçekleri döküldü çoğunluğu. Harika pembe çiçekleri var. Evet çiçek sever dostlarım, bir başka zaman tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.